Merhaba. Bugünkü konumuz fiil çekimi. Daha önceki konumuzda biliyorsunuz fiili anlatmıştık, anlam özelliklerini anlatmıştık ve bu yılın konularının ağırlıklı olarak fiilden oluştuğunu zaten söylemiştik. Bugün de fiil çekimini anlatacağız. Fiilin nasıl çekimlendiğine dair bir sürü ipucumuz var zaten. Bunlarla ilgili ayrıntıları, detayları hep birlikte burada bugün öğrenmeye çalışacağız. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bugünkü konularımızın içinde neler var? Bir fiil nasıl çekilir? Tabii ki onu göreceğiz ama içeriğinde kipler olacak, şahıs ekleri olacak, çekimli fiil ve mastar ne demek bunu göreceğiz. Fiilde olumluluk, olumsuzluk ve soru ne demek bunların hepsini bugün göreceğiz. Şimdi öncelikle kip ne demek? Bunu bir öğrenelim. Biz diyeceğiz ki eylemlerin yani fiillerin hangi zaman diliminde gerçekleştiğini veya gerçekleşeceğini bildirmek için ya da gerçekleşmesinin neye bağlı olduğunu ifade etmek için bir takım ekler alarak girdikleri şekillere biz diyeceğiz ki kip. Fiil kipleri iki başlık altında incelenecek. Bunlar da haber kipleri ve dilek tasarlama kipleri olarak iki grupta olacak. Her kip eki farklı bir anlam ifade eder ve hepsinin anlamları da ekleri de farklı farklı şekillerdedir. Peki bu kipler çekilirken nasıl gelecekler? Şöyle olacak. Her zaman bir kuralımız var biliyorsunuz. Öncelikle bizim bir fiil kök ya da gövdemizin olması gerekiyor tabii ki. Daha sonra fiilin ardından gelecek olan haber ya da dilek kiplerinden bir tanesi olacak. Yani kip ekimiz gelecek. Sonrasındaysa hemen arkasından bir kişi yani şahıs eki gelecek. Biz zaten şurayı öğrenmiştik sizlerle daha önce. Fiil nedir, anlam özelliklerine göre nasıldır diye anlatmıştık. Sonra sırasıyla şu an kip eklerini anlatacağız. Sonrasında da kişi eklerini anlatıp detaylarına gireceğiz zaten fiil çekiminin. Kip eklerinden haber kipleriyle başlıyoruz. İlk önce peki haber kipleri ne demek? Fiillerin karşıladıkları bir eylem anlamı var tabii ki bildiğimiz üzere. İşte bu eylemlerin ne zaman gerçekleştiğini ya da gerçekleşeceğini haber veren eklerdir bunlar. Yani haber bildirme kipleri bizim kip eklerimizin isimlerinden de anlayacağınız gibi zamandan haber verecekler. Peki kaç tane zaman eki yani haber bildirme kipi var bizim için? Görülen geçmiş zamanımız var, öğrenilen geçmiş zamanımız var, şimdiki zaman var, gelecek zaman var ve geniş zaman var. Peki bunlar ne ifade ediyor? Zaten şu ikisi anlamdan da anlayacağınız üzere geçmişte yapılan eylemleri ifade edecek ama farklı özellikleri var. Şimdiki zaman şu anı belirtiyor haliyle, gelecek zaman önümüzdeki atiyi belli eden bir zaman dilimi. Geniş zaman ne demek peki? Galiba her zaman yapılan şeyleri kapsayacak diyoruz. İlk olarak geçmişten başlıyoruz. Geçmişten günümüze, sonra ileriye doğru devam edecek zaman dilimleri bizim için.
İlk zamanımız görülen geçmiş zamandır. Bir diğer ismi dili geçmiş zaman, diğer ismi bilinen geçmiş zamandır. Her üçünü de aklınızda tutabileceksiniz zaten. Bu ne demektir peki? Bu anlam neyi ifade ediyor bizim için? Bu zaman dilimi eylemin geçmişte yapıldığını ifade ediyor. Evet. Ama neden görülen diyoruz? Çünkü bu eylemi yapan kişi eylemi kendisi ya bizzat gerçekleştiriyordur ya da buna şahit olmuştur diyoruz. O yüzden diyoruz ki bu eylemin geçmişte yapıldığını ifade eden kişi olaya şahit olmuş veya bizzat bu eylemin içinde yer aldığı için kendi ağzından bildirmiştir. Eki ne peki? Şurada da yazdığı gibi eki di eki, ancak ses uyumlarına göre d olur, du olur, dü olur. Yine ses uyumlarına göre t olur, t olur, tü olur ve tu olur tabii ki. Bu şekilde eklerimiz. Şimdi bu kip aynı zamanda tarihin tanıklık ettiği eylemler için de kullanılıyor. Yani bu kipte kesinlik anlamı vardır diyoruz. Buraya nasıl geleceklerini onlara tarif ettim. Tarif ettim fiilini zaten biz kırmızıyla yazmışız. Bak burada hangi ek var? D eki var. Eylem ne zaman gerçekleşmiş diyorsun? Tarif ettim. Olmuş bitmiş bir eylemden bahsediyoruz. Önceden yapılmış. Peki bu eylemi ben başkasından mı duymuşum yoksa şahit mi olmuşum? Şahit olmuşum, bizzat kendim yapmışım. O yüzden görülen geçmiş zaman diliminde olmuştur diyorum. Yaz tatilinde yapacaklarımızı planladık. Planlamak eylemine d eki gelmiş. Kişisi de belli burada ama o konuyu detaylarıyla anlatacağız daha sonra. D eki neydi? Görülen geçmiş zamanın ana ekiydi zaten. Şöyle düşünebilirsin, eğer ekleri ezberleyemem ben diyorsan ki aklında tutabileceğini düşünüyoruz. Şöyle düşünebilirsin, eylem ne zaman yapılmış? Bu eylem önceden yapılmış ve bitmiş. Peki bu eylemin gerçekleşmesinin içinde biz var mıyız? Yani bunu söyleyen şahıs var mı daha doğrusu eylemi gerçekleştirmede? Var. Öyleyse diyorum ki geçmiş zamanda ancak görülen geçmiş zaman diliminde yapılmıştır. Diğer geçmiş zaman dilimimiz öğrenilen geçmiş zaman. Öğrenilen ne demektir? Demek ki biz buna şahit olmamışız, bir başkasından duymuşuz demektir. Muş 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 diye devam ettiğimize göre bizim geçmiş zamanımızın eki burada miş olacak. Peki sadece miş mi? Hayır, ses uyumlarına göre miş ne haline gelecek? Mış, muş ve müş olarak eklerimizi biz göreceğiz burada. Peki bu ek başkasından duyduğunu anlatmak yerine bize başka hangi şeyleri ifade edebilir? Sonradan farkına varma, bir durumla ilgili değerlendirme bulunma anlamı da katabiliyor fiillerimize.
Doğaya zarar verdiği için fabrikayı kapatmışlar. Biz bu olaya şahit olduk mu? Hayır. Bunu bize başkası söylemiş. Biz bunu başkasından duymuşuz, haber almışız. O yüzden de buradaki mış eki bizim için önceden yapılıp bittiğinden geçmiş zaman eki ama bizzat olaya şahit olmadığımızdan da duyulan ya da öğrenilen geçmiş zaman dilimi. Hasta olduğu için bir süre iş yerine gitmemiş. Bak şimdi burada da bir miş eki var, gitmemek eylemine gelen. Olayı biz gördük mü? Hayır, görmedik. Duyduk mu? Evet, duyduk ve geçmişte yaşandı. O yüzden ikisini birleştiriyorum. Duyulan geçmiş zaman. Bu kadar. Geldik üçüncüsüne, şimdiki zaman. Şimdiki zaman deyince aklımıza ne geliyor? Demek ki eylem bugün, şu an yaşanıyor. Yani işin söylendiği zaman dilimiyle yapıldığı zaman dilimi aynı demektir. Bunu çok duyacaksınız. Her yerde de göreceksiniz ve karşımıza da bu şekilde çıkacak zaten. Yani eylem söylendiği anda gerçekleşiyor, şu anda. Öyleyse bizim ekimiz ne olacak? Yor eki olacak. Akşam yemeği için şimdiden hazırlık yapıyoruz. Biz bu hazırlığı ne zaman yapıyoruz? Şu an. Öyleyse buradaki yor eki zaten başka hiçbir alternatifi yoktu. Şimdiki zamanı karşılıyor. Çocuklar sokakta neşe içinde oyun oynuyor. Oynamak eylemine ne gelmiş burada? Yor eki gelmiş. Şimdi aslında beşinci sınıftan bildiğiniz bir şey vardı. Yor ekinin böyle daraltıcı bir etkisi vardı. Şişman olan, geniş olan ünlülere geldiğinde onları zayıflatıyordu. Dar ünlü yapıyordu. Burada da sadece o var. Yine yor, aynı yor. Oynamak eylemine gelmiş. Sadece oradaki a'yı ne yapmış? U'ya çevirmiş. Hepsi bu. Yani burada da şimdiki zaman var. Dördüncü zaman dilimimizde gelecek zaman dilimi. Gelecek zaman dilimi ekini kendi içinde hapsetmiş. Bak burada bir ecek eki var. Ne demektir gelecek? Henüz oldu mu? Olmadı. Şu an olmakta mı? Hayır. Yani henüz olmamış ama gelecek bir zamanda olacak eylemlerden bahsediyoruz biz. Biz cümleyi söyledikten sonra gerçekleşecek olan bir eylem söz konusu olacak. Ekini de zaten söyledik. Kendi içerisinde gizliydi. Ecek ekiydi ancak ünlü uyumuna göre ne olacak? Acak eki olacak. Bu kitapları küçük kardeşime hediye edeceğim. Hediye edeceğim eylemine bakalım şimdi. Burada etmek eylemi var. Eceğim olmuş. Şimdi ecek acak eki biliyorsunuz sonu sert bir ünsüzle bitiyor. O yüzden de birinci tekil ve birinci çoğul şahıslar olarak çekimi yapıldığında yumuşayarak Şurası K eki ne oluyor? Yumuşak G'ye çevriliyor. Hepsi bu. Burada gelecek zaman eki var. Okuldan çıktıktan sonra ablasının yanına gidecek. Gitmek eylemine ne gelmiş? Ecek, acak eki gelmiş. Burada da tabii ki bir ünsüz değişimi var, yumuşaması var. Bunlara çok fazla dikkat etmemize gerek yok. Sadece bilin, karıştırmayın diye. Şu an bir hatırlatmada bulunuyoruz. Eylem ne zaman gerçekleşecekmiş? Okuldan çıktıktan sonra. Bitmiş bir eylemden bahsetmiyor. Şu an yapılan bir eylemden bahsetmiyor. Daha sonra olacak bir eylemden bahsettiği için bizim eylemimiz gelecek zamanda çekimlenmiş. Haber bildirme kiplerinin sonuncusu olan geniş zamandayız şimdi. Geniş zaman kendi gerçek anlamını ifade ediyor. Bir eylemi biz geçmişte de yapıyormuşuz, şu anda da yapıyoruz, gelecekte de yapmaya devam edeceğiz anlamı varsa geniş zamandır diyoruz. Ve ekimiz de bizim R ekidir. Ünlü uyumlarına göre aldığı şekil ır, ir, ur, ür, ar ve er şeklinde devam eder. Yardımcı sesleri de yanlarına koyduk ki aklımızda kalması daha kolay olsun diye. Şimdi farklı yörelere ait yemekleri çok severim. Severim burada bizim eylemimiz. Bak burada bir tane R eki var. Hangi zaman diliminde gerçekleşmiş? Biz bu eylemi önceden de yapıyormuşuz. Şu anda da yapıyoruz. Gelecekte de sevmeye devam edeceğiz. Olduğu için anlamı bunu ifade ettiği için geniş zamanda çekimlenmiş ve ifade ettiği anlam da bu. Arkadaşlarımla her hafta bu pastanede toplanırız. Toplanmak eylemine gelen ek R eki. R eki zaten geniş zaman eki, hiçbir şeyle karışacak bir ek de değil. O yüzden burada da geniş zaman anlamı var. Önceden yaptığım bir eylemi daha sonra da da yapacağım anlamını içerdiği için. Zamandan haber veren kipleri bitirdik. Şimdi de dilek yani tasarlama kiplerine geçiyoruz. Peki dilek kipleri ne demek? Dilek kipleri zamandan haber vermezler bize. Yani içeriğinde herhangi bir zaman anlamı da zaman eki de olmayacak. Bunlar ne olacaklar? Eylemlerimizi bir şarta, isteğe ya da gerekliliğe veya emre bağlayacak olan kiplerdir. Yani daha çok anlamıyla ilgileneceğimiz şeyler. Tabii ki hepsinin farklı farklı anlamları ve ekleri de var. Bu ekler, bu kipler pardon, gereklilik kipi, şart kipi, istek kipi ve emir kipi gerçekten bu söyledikleri anlamları karşılayacak. Birincisi gereklilik kipi. Peki gereklilik ne demektir? Gereklilik zorunluluk anlamına gelir. Öyleyse bizim eylemimizin içeriğinde ne olacak? Bir zorunluluk, eylemin yapılmasını ya da yapılmamasının gerekli olduğu anlamını bize verecek. Peki gereklilik eki ne olacaktır? Meli, malı eki bizim için gereklilik kipinin ekleri olacak. Kırmızı atkılı genç Melih'in kardeşi olmalı. Bak buraya ne gelmiş? Meli malı. Melih'in kardeşi olmalı. Burada gereklilik anlamı yok diyorsun. Evet, çünkü gereklilik kipi bazen ihtimal anlamı da katabilir. Gereklilik yani zorunluluk anlamı dışında. Burada da ihtimal anlamı var sadece ama kip gereklilik kipi.
Ödevlerimi hafta sonuna kadar bitirmeliyim. İşte tam anlamıyla zorunluluk ifade eden bir anlam var burada, bir eylem var. Bitirmek zorunda mıymışım? Evet, zorundaymış. Gereklilik kipinin eki melimalı bize burada bu anlamı verdi. İkincisi şart kipi. Bunu zaten aslında kip eki olarak belki bilmiyorsunuz ama koşul sonuç cümlelerinden biliyorsunuz. Eylemin gerçekleşmesinin şarta, yani bir koşula bağlı olduğunu ifade eden kiptir bu. Eki de koşul sonuç cümlelerinden çok kolay hatırlayacağınız gibi S sa'dır. Şart kipi geldiği fiile şart anlamının dışında dileme, isteme anlamı da katabilir. Sabah erken kalkarsan bizimle gelebilirsin. Bak burada eylem ne olmuş? Arada gelmiş bize. Yani yüklem durumunda olmamış ama yine de bir fiil S S A eki var. Şart mı bu? Hangi koşulda bizimle gelebiliyorsun? Erken kalkmak şartıyla, erken kalkmak koşuluyla. Yani burada şart kipi var ve anlamı da şart. Hep birlikte sahilde biraz dolaşsak hava çok güzel. Burada da bir S S A eki var. Peki anlamı ne? Şart mı? Bir koşula bağlılık var mı? Yok. Dilemek, istemek anlamı var sadece ama yine kipimiz şart kipi. Üçüncüsü istek kipi. Biraz bulması zor gibi görünüyor ama aslında çok kolay. Eylemin yapılmasının ya da yapılmamasının istendiğini, dilendiğini ifade eden kiptir. Bu kipin eki E ya da A'dır. Bayat ekmekleri kızartarak değerlendirelim. Şimdi bunu çözümleyelim birlikte. Bak burada değerlendirmek eki var. Sonra da göreceksiniz zaten az sonra kişi eki gelmiş. Biz değerlendirelim. Şuradaki E boşa çıkıyor ya, bunu tam olarak anlayamıyoruz, kavrayamıyoruz, ne olduğunu bulamıyor gibi oluyoruz ya. İşte o aslında istek kipinin eki olan E. Eve giderken birkaç kilo meyve de alasınız. Almak fiiline A eki gelmiş, ala olmuş. Sonra da ikinci çokluk kişi gelmiş buraya. Sadece bu. Bu kip ekini biz birinci tekil ve birinci çoğul kişilerde daha fazla kullanıyoruz. Günlük hayatımızda diğer çekimlerini çok fazla göremiyoruz ama bu olmadığı anlamına gelmiyor. Dördüncüsü dilek tasarlama kiplerinin emir kipi. Adından da anlaşılacağı gibi emreden bir kiple karşı karşıyayız. Peki buradaki kip eki ne olacak? Emir kipinin maalesef ki belli bir kip eki yok. Peki nasıl yapacağız bunu biz? Şöyle, fiile sadece şahıs eklerini getireceğiz ve orada bir emir çekimi olacak. Bak bakalım nasıl? Konuyu anlamak için dersleri çok iyi dinleyin. Eylemimiz ne? Dinle. Sonra hangi ek gelmiş? Siz dinleyin. Burada şahıs eki var sadece, araya da bir tane kaynaştırma girmiş. Başka da hiçbir ek yok. Sen bunu çözümlerken eğer zorlanırsan şöyle düşünebilirsin. Bir emir anlamı var mı?
Rica anlamı var mı? Buna bakabilirsin. Çünkü biliyorsunuz her rica bir emirdir zaten. Rica anlamı da katabilir emir kipleri. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Başka bir kip eki görmüyorsan orada emir kipi vardır diyebilirsin. Aradığın yazıyı bulmak için bu dergilere göz at. Kim? Sen. Öyleyse bak burada başka hiçbir ek yok. Eylem sadece kendisi var. Demek ki emir kipinde bazı farklı özellikler var. Nasıl? Şahıslara göre çekimleri bakalım nasıl? Şöyle olacak. Biz bileceğiz ki birinci tekil kişi ve birinci çoğul kişilerde emir çekimi yapılamaz. Niçin? Çünkü insan kendi kendine emredemez. Bir başkasına bunu söylemesi gerekir. O yüzden birinci kişileri tamamen eliyorsun. İkinci tekil kişi kim? Sen. Bak burada da herhangi bir ek yok. Eylem sadece kendi kendine burada var. Ama birinci tekil kişi de hiç yok. Üçüncü tekil kişiye bakalım. O çıksın. Ek ne oldu yani burada? Sın eki oldu. İkinci çoğul kişiye bakalım. Çıkmak eylemine ne geldi? In eki geldi. Siz çıkın. Onlar çıksınlar. Sadece şahıs eklerini getirdim. Fiil kök ya da gövdesine oldu size emir kipi. Evet, fiil kiplerinin ayrıntılarını gördük. Şimdi her eylem mutlaka bir varlık tarafından gerçekleştirilmek zorunda. Bu eylemi gerçekleştiren varlıklar kaçıncı kişiler, bir tane mi, birden çok mu olduğunu fiile getirilen bazı eklerle anlıyoruz. İşte eylemi gerçekleştiren varlığa şahıs ya da kişi diyoruz. Bu varlıkları anlamamız için gerekli olan eklere de biz şahıs ekleri ya da kişi ekleri diyoruz. Bak burada üç tane tekil, üç tane çoğul kişi yazıyor. Birinci, ikinci ve üçüncü şahıslar olarak ayırıyoruz. Birinci kişi her zaman benim, yani sözü söylediğim kişi. İkinci kişi sensin, yani karşındaki kişi. Üçüncü kişi burada olmayan bir kişi o. Bunların çoğul halleri de ne olacak? Biz, siz ve onlar olacaklar. Şimdi ben bir tane fiil söylüyorum. Gelmek eylemini aldım. Bunu buradaki kişilere göre çekimleyeceğim. Aslında birkaç türlü şahıs eki var. Hepsinde farklı farklı geldiği kipe göre değişebiliyor bazen. Ama bunları tek tek ezberlemek manasız. O yüzden biz ne yapacağız? Kip ekini getirdikten sonra zaten hangi şahıs ekinin geleceğini otomatik olarak yazabileceğiz. Nasıl mı? Bakalım nasıl? Ben gel olsun. Hangi kiple çekimleyeyim? Şimdiki zamanla çekimleyeyim. Şimdiki zamanın ekine yor. Ben geliyorum diyeceğiz mecburen. Bak gördün mü, hemen kişi ekini buraya getirdik. İm eki oldu. Sen geliyorsun Sun. Ek burada hemen belirdi. O geliyor. Bu yüzden ezberlememize gerek yok. Hangi fiile, hangi kip ekini istiyorsa onu getiriyoruz. Başına ben, sen, o, biz, siz, onlar hangisini istiyorsa birinci, ikinci, işte çoğul ya da tekil olmasının bir önemi yok. Onu söylüyorsun sadece başında, bu kadar. Hangisi diline geliyorsa bunu yazıyorsun diyoruz. Burada gelmek fiiline başka bir ek getireyim. Mesela gereklilik kipinin ekini getireyim. Biz gelmeliyiz demem lazım değil mi? Buraya ne geldi? Iz. Siz gelmelisiniz demem lazım. Bunları ezberlemene gerek yok. Gördüğün gibi direkt olarak söylerken diline gelecek. Onlar ne olacak? Gelmeliler. Bu kadar. Kişi ekleriyle iyelik ekleri karıştırılıyor. Aslında karıştırılmaması gerekir. Çünkü biz biliyoruz ki kişi ekleri nelere gelecek? Fiillere. İyelik ekleri ise isimlere gelecek. Peki ne yapacaklar? Kişi ekleri fiillere gelip eylemin kişisini belirtiyorlardı. İyelik ekleri de isimlere gelip ne yapıyorlardı? İsimlerin kime ya da neye ait olduğunu söylüyorlardı. Az önce biz şahıs eklerini yaparken nasıl saydık? Ben, sen, o, biz, siz, onlar diye saydık. İyelik eklerini nasıl saymam lazım o zaman? Herhangi bir şeyin kime ait olduğunu belirtiyorsa eğer benim, senin, onun diye saymam lazım. Aradaki fark bu. Okudum. Okumak bir fiil mi? Evet fiil. Hadi bakalım şunu da yapalım. Dine ekiydi, görülen geçmiş zaman eki. Zaman ekleri nelere geliyordu? Fiillere. Öyleyse buradaki M eki ne eki oldu? Kişi eki oldu. Çünkü bir fiile gelmiş ve onu kimin gerçekleştirdiğini belli etmiş. Okulum. Buradaki okul ne? İsim. Peki isimlere zaman ekleri gelebilir mi? Şu an için biz öyle bir şey bilmiyoruz. İleride farklı bir şekilde bunu göreceğiz. Okulum kimin okulu? Benim okulum diyebildiğim için bu bir iyelik ekidir. Çünkü ben okulum biraz mantıksız oluyor. O yüzden de buradaki iyelik ekidir diyoruz. Evet, fiil çekimini gördük. Peki çekimli fiil neymiş? Yani bir fiil kök ya da gövdesine kip eki ve kişi eki geliyormuş. İşte biz bu tarz fiillere çekimli eylemler diyormuşuz. İşte bir fiilin kip ya da kişi eki almadan önceki haline, yani mek ya da mak mastar ekiyle söylenebilen son şekline de biz fiilin mastarı diyoruz. Şimdi fiiller aldıkları her yapım ekiyle mastarlarını değiştirebilirler. Tanımak fiilini biz çekimli fiil yapalım. Mesela tanı sözcüğüne, fiiline mış ekini getiriyorum. Bir tane de kişi eki getirdim. Ne oldu? Tanımışsın. Bu bir çekimli eylem oldu. Görüşmek fiiline D ekini getireyim. Görülen geçmiş zaman. Bir de şahıs koyayım buna. Görüştüm. İşte bu çekimli eylemin vücut bulmuş halidir diyoruz. Şimdi şuralarda da çekimlenmiş eylemlerimiz var bizim. Bunların da mastarlarını bulalım. Aldı eylemi ne eki almış? Görülen geçmiş zaman. Biz ne yapacakmışız? Kip ve kişi eklerini çıkaracakmışız. Geriye kalan mastarmış. Ama başka hiçbir şey çıkarmayacağız. Sadece kip ve kişi ekini çıkaracağız. Yani bizim buradaki fiilimizin mastarı ne olacak? Almak. Hemen bakalım. Aldırdı eylemi. Yine görülen geçmiş zaman kipini çıkarıyorum. Üçüncü şahısta çekimlendiği için zaten burada şahıs eki yok. O zaman benim fiilimin mastarı ne oldu? Aldırmak. Gördüğün gibi her yapım ekiyle mastar değişti. Aldırttı. Ne gelmiş buraya? D eki gelmiş. Görülen geçmiş zaman eki. Buradaki t'yi çıkarıyorum. Ne kaldı geriye? Hepsini tek tek yazıyorum tüm harfleriyle. Aldırtmak. Buna dikkat etmek gerekiyor. Sadece kip ve kişiyi çıkarıyoruz. Geriye kalanı bizim için mastar. Kip ve kişi varsa da çekimli eylem. Zor olan kısımlar bitti. Aslında çok zor değildi ama bilmediğiniz şeyler olduğu için belki birazcık zor gelebilir. Geldik kolay kısımlara. Şimdi olumluluk, olumsuzluk ve soru eylemlerine. Olumlu fiil ne demek? Eylemin gerçekleştiğini ya da gerçekleşeceğini belli eden fiillerdir. İçerisinde herhangi bir olumsuzluk eki olmayacak. Sadece fiile bakacağız ama cümle değil, cümlenin içindekilere değil. Başarılı olmak için azimle çalışıyor. Çalışıyor bizim cümlemizin içindeki fiil. Şimdi bu fiile sadece bakıyorum. Eylem gerçekleşiyor mu? Evet, gerçekleşiyor. Olumsuz herhangi bir ek var mı? Yok. O zaman olumlu bir fiil. Olayı çözmek için her yolu denedi. Cümlemin içindeki fiil ne? Denedi. İşlem gerçekleşmiş mi? Denemiş mi? Evet. Olumsuz herhangi bir ek de yok burada. O yüzden diyorum ki bu da olumlu bir fiil. Olumsuz fiil de olumlu fiilin tam tersi tabii ki işin gerçekleşmediğini ya da gerçekleşmeyeceğini bildirir. Olumsuz eklerimiz var, olumsuzluk eklerimiz var. M M A eki ya da mez, maz eki. Bu ekler fiillerde olduğu zaman fiilimiz olumsuzdur diyoruz. Teklifi beğenmezse asla kabul etmez. Şimdi bakıyorum burada ne var? Mez, maz eki var. Yani işlemi gerçekleştiriyor mu? Hayır, gerçekleştirmiyor. Öyleyse bu bir olumsuzluk. Ne söylediğini ben de anlamadım. Burada M M A eki var. Öyleyse anlamak eylemini gerçekleştirmediği için bu da bir olumsuzluk. İki türlü ekin olmasının sebebi aslında şu. Bak şimdi anlamak fiiline M M A olumsuzluk eki gelmiş. Sonra burada d görülen geçmiş zaman kipi var. Sonra da M var. Ne bu? Kişi eki. Peki burada neden farklı oldu? Çünkü bunu biz olumluya çevirelim istersen. Kabul eder. Tabii cümleyi de değiştirmek lazım. Ben şu an sadece fiil üzerinden gidiyorum. Biz diyeceğiz ki diğer tüm kip eklerinde kip eki kendisi bulunur.
Önünde ya da arkasında olumsuzluk eki olur ama geniş zamanda bu durum birazcık farklıdır. Geniş zaman kipi olan R kendisini çevirir olumsuzluktan mezmaz olur. Bunu da aklında tutman gerekir. Soru fiili ne demek? Şimdi soru cümlesi diye bir şey zaten biliyorsun ama soru cümlesi eşittir soru fiili demek değil. Olumlu ya da olumsuz fiilleri anlatırken demiştim ki fiile bakıyorsun olumluluk ya da olumsuzlukta soru fiili olabilmesi için de fiile dikkat etmen gerekiyor. İşin yapılıp yapılmayacağını soru yoluyla bize ifade eden bir fiil olması gerekiyor ki bu da mi soru ekiyle yapılabilir. Tabii ki ünlü uyumuna göre mi, mı, mu, mü olabilir. Yine olumlu ya da olumsuz olabilir bu sorular tabii ki. Yarınki sınava çalıştınız mı? Fiilimize ne gelmiş? Mi soru eki. Çalışmak eylemine mi soru sormuş? Evet, ona soru sormuş. O yüzden soru fiili. İşleri var yanında, şimdi gitmesek mi? Gitmesek eylemine mi soru eki gelmiş. Gitmemek eylemine soru sormuş. Gördüğün gibi bu olumsuzdu. Bu olumlu. Yani olumlu soru ve olumsuz soru olabilir. Bunları da karıştırmıyoruz. Evet, konumuzu bitirdik. Ancak şimdi size iki tane de çalışma testlerinden bulduğumuz sorulardan çözmek istiyoruz ki karşınıza nasıl sorular gelebileceğini görün. Gayet kolaylıkla çözebileceksiniz. Aşağıdakilerin hangisindeki çekimli fiil karşısına verilen kip ve kişi ekini almamıştır? Aslında yanlış çekimlenmiştir diye soruyor. Yani şuradakinin yanlış olması gerekiyor diye söylüyor bize. Bakalım. A'ya durasın. Durmak eylemine hangi ek gelmiş? A eki gelmiş. Sonra da ikinci tekil kişi gelmiş. Karşılığında ne yazıyor? Emir kipi. Ama A ne ekiydi? İstek kipi. Yani zaten buradan gitti. Aynı zamanda da ikinci çoğul değildi. Neydi? İkinci tekildi. Cevabımız A. Konuşsa. Konuşmak eylemine S S A eki gelmiş. S S A şart kipidir. Kim konuşsa o konuşsa üçüncü tekil kişi. Doğru. Durmalıyım. Durmak eylemine melimalı gereklilik kipi gelmiş. Kim durmalı? Ben, birinci tekil kişi, doğru. Yapasınız. Yapmak eylemine A eki gelmiş. A eki istek kipiydi. Kim yapasınız? Siz yapasınız. İkinci çoğul şahıs. Bunların hepsi doğru. A yanlış. Diğer soruda da çekimleme soruyor bize galiba. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikinci tekil kişiyle çekimlenmiş olumsuz bir fiil vardır? Hem olumsuz olacak hem ikinci tekil kişi sen olacak. Yeni taşındıkları evlerinde çok oturamamışlar. Oturamamışlar bizim fiilimiz. İkinci tekil kişi mi? Hayır. Üçüncü çoğul şahıs. Onlar oturamamışlar. Tatil için gerekli hazırlıkları bir türlü yapamadınız. Kim yapamadınız? Siz yapamadınız. İkinci çoğul şahıs. Uzun zamandır aradığı tarih kitabını bu kitapçıda da bulamamıştı. Bulamamıştı bizim fiilimiz. Kim bulamamıştı? O. Üçüncü tekil şahıs. Seni davet etsem yine de gelmezsin. Kim gelmezsin? Sen gelmezsin. İkinci tekil şahıs. Bulduk. Peki olumsuz mu? Evet, burada Mez, maz, olumsuzluk eki de var. O yüzden cevabımız D seçeneği. Evet, örneklerimizi de çözdük. Konumuz çok zor değil. Sadece bilmediğiniz ögelerden oluşuyor olabilir. Ama tekrarladığınızda, okulda gördüğünüzde, soru çözdüğünüzde herhangi bir sıkıntı kalmayacaktır. Eğer bir sorunuz olursa bize yorumlardan bunu sorabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.